Evet, Fokus'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Millenicom Genel Müdürü Aybars Karaatmaca olacak bu bölümde konuğumuz. Hoş geldiniz yayına Aybars Bey.
Merhabalar, hoş buldum. İyi yayınlar.
Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi tabii içinden geçtiğimiz dönem pandemi koşulları daha fazla dijitalleştiğimiz, elbette evden çalışmaların arttığı, iletişimin tamamen telefon, online, web üzerinden, web tabanlı uygulamalar üzerinden yapıldığı bir dönem. Ve e, tabii tüm bunlarla beraber de bu haftaya damgasını vuran bir işte WhatsApp, Instagram ve Facebook'un e, serverlarının çökmesi, uzun süre rekor yüksek seviyede kesinti, erişim kesintisi yaşanması. Dolayısıyla ne kadar zorlu bir süreçten geçtiğimizi ve telekom, internet tarafı, haberleşme, bunun ne kadar elzem olduğunu biliyoruz. Biraz sizden dinleyelim bu pandemi dönemini, sizin Millenicom olarak iş yapış şekillerinizi, dönüşümünüzü nasıl gerçekleştirdiğinizi.
Tabii, memnuniyetle. Ee, öncelikle yüz yılda bir başına gelen dünyanın bir dönemden geçiyoruz ve bu dönem içinde, pandemi dönemi içinde de biz telekomünikasyon operatörlerine büyük görevler düştü açıkçası. Ee, şöyle ki iş ve özel yaşamda sizin de söylediğiniz gibi e, bütün iletişim neredeyse internete kaydı. İnsanlar uzaktan çalışmaya başladı, eğitim uzaktan olmaya başladı, iş ve özel görüşmeler internetten olmaya başladı. Dolayısıyla insanların tüketim paternleri de buna bağlı olarak çok çok değiş-, değişti. Dünya ortalamalarında bir önceki yıla göre pandemiyle bir sonraki yılı kıyaslayacak olursak sabit internette trafiklerde yüzde yetmiş beş artış olduğunu görüyoruz örneğin. Üstelik bu artış da geçmişteki kullanım paternlerinden farklı. Çünkü evde artık daha çok kullanıcı var. Evin daha çok odasından kullanım ihtiyacı var. Çok daha farklı işte oyun gibi, video içeriği gibi, sosyal medya gibi artan oranlarda haber alma isteği gibi kullanımlarda astronomik artışlarla karşılaştı, karşılaştı tüm operatörler. Biz de burada Millenicom olarak zaten başlamış olan dijitalleşme yolculuğumuzu daha da hızlandırarak bu ihtiyaçlara karşılık vermeye çalıştık, vermeye devam ediyoruz. Örneğin evin her odasından internet artık gerekiyor. Sadece bir odada olması yetmiyor. E, buna uygun çözümümüz olan mesh cihazlarını ilk, ilk biz sunduk Millenicom olarak e, kullanıcılarımıza. yirmi dört, yirmi dört ay taksitle bir seçenek sunmuş olduk ve evin her odasında kesintisiz bir internet sağlamış olduk. Tabii internetin de e, talep edilen hızları da çok arttı. Dolayısıyla işin kesintisiz olması, kesintisiz hizmet ihtiyacı çok daha ön plana çıktı. Şu anda olduğu gibi görüntülü görüşmelerde biliyorsunuz sadece indirme değil aynı zamanda yükleme hızları da önem kazandı. Bütün bunlarla beraber e, kullanıcı paternlerinin değişmesiyle beraber biz aslında hem Türkiye hem dünyadaki telekomünikasyon operatörleri bu yeni dünyaya ayak uydurmaya, hatta sağlayıcı olarak bir kamu hizmeti sunan kuruluş olarak e, hayatın sürmesi için e, gayret etmeye, destek olmaya e, devam ettik. Dijitalleştirmelerimizi hızlandırarak. Sadece dijitalleşme değil tabii, bununla beraber abonelik süreçlerinin kolaylaştırılması, temassız hale gelmesi, çok kanaldan müşterilerimize hizmet sunabilmek bizim önceliklerimiz arasındaydı zaten. Burada da çok fazla WhatsApp kanalı gibi çeşitli kanallar üzerinden müşterilerimize hizmet vermeye devam ettik. Burada tabii yapay zeka, robotik süreç otomasyonu gibi teknoloji nimetlerinden faydalanıyoruz. Söylememe gerek yok. WhatsApp demişken sizin söylediğiniz ikinci noktaya geleyim.
Türkiye birçok açıdan e, sosyal medya kullanımı açısından diyeyim aslında e, dünyanın biraz önünde gidiyor. Bugün ortalama bir kullanıcı yaklaşık iki buçuk saatini günlük sosyal medyada geçiriyor. E, bu gençlerde bu süre daha da uzun aslında. E, sosyal medya deyince tabii biz hep Facebook, Instagram gibi düşünüyoruz. Hani sizin söylediğiniz e, şeyin içinde, e, sosyal medya hani tırnak içinde söyleyeyim e, söylendiği zaman. Fakat WhatsApp da var. Oysa bugün e, mesajlaşma uygulamalarıyla WhatsApp gibi iş hayatı da hani birçok e, hayatın unsuru da o uygulamalar üzerine kaymış durumda. Yani bugün e-postalardan WhatsApp üzerinden haberleşmelere kayan bir karar alma süreçleri, bilgi paylaşma süreçleri var iş dünyasında. Dolayısıyla bu süreçlerdeki aksaklık doğrudan hayata yansımış oldu. Ve bu her zaman da olan bir şey değil tabii. Türkiye'de olan altmış milyon sosyal medya kullanıcısı var. Bunun yaklaşık elli yedi milyonunu WhatsApp kullanıyor bildiğim kadarıyla. E, bu kişiler altı saat boyunca WhatsApp üzerinden haberleşemez hale geldiler. E, aslında alternatifler vardı ama hazırlıklı değildi insanlar değil mi? Böyle şeyler de olabildiğini gördük. Biz tabii internet sağlayıcı, bağlantı sağlayıcı olarak e, aslında aksayan taraf değildik bu sefer. Çünkü biliyorsunuz bir bağlantı olması için bir bağlantı sağlayıcı, o bağlantıyı çalıştıracak bir C P U, e, bununla beraber gidilecek noktadaki bir e, sunucunun sunduğu hizmet gibi çeşitli unsurlar olması lazım. Burada internet sağlayıcılar dışında bir noktada da olan bir kesinti e, maalesef olumsuz olarak bizim kullanıcılarımıza da yansıdı. Biz en hızlı şekilde o olan bitenle ilgili bilgi vermeye çalıştık. Kullanıcılarımızın mağdur olmaması için ellerimiz, elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Peki Aybars Bey, burada özellikle Türkiye'deki e, altyapı yatırımları, e, kamunun, hükümetin ve özel sektörün son dönemdeki iştahını nasıl görüyorsunuz? Yani Türkiye'de dünya trendleriyle kıyaslandığında hem altyapı yatırımları ve sermaye hem de know-how, teknolojiyi takip etme anlamı e, anlamında ne gibi eksiklikler var?
Şimdi aslında ben yine bir önceki konuya bağlayarak bu soruya cevap vermek isterim. Normal şartlarda bir sabit internet kullanıcısı mobil internet kullanıcısının yirmi katı internet tüketiyor bugün. Bu pandemiden önce bu kadar değildi. Dolayısıyla mobil internet büyük oranda bir tamamlayıcı veya yerine geçen ikame ürünü olabiliyordu. Fakat bugün geldiğimiz noktada sabit internet işin olmazsa olmazı oldu. Geçmişte daha çok operatörlerin, yerleşik operatörlerin yaptığı yatırımlar kişileri internete ulaştırmak amaçlıydı. Dolayısıyla bu kadar yüksek hız gerekmiyordu, bu kadar e, büyük talepler yoktu açıkçası. Dolayısıyla yaygınlığın artması için bir çabası vardı e, operatörlerin. Fakat düşük hızlarla bu e, yaygınlık artmaktaydı. Biz bugün internet hızı olarak e, dünyanın doksan beşinci ülkesiyiz. E, çeşitli kaynaklara göre farklı açılardan farklı analizler yapıldığında bu üç aşağı beş yukarı oynayabiliyor ama doksan beş diyebilirim. Fakat geçen seneden bu seneye kıyasladığımız zaman Türkiye'deki ortalama hızlar yüzde kırk beş arttı.
Yani biz aslında bugünlerde bu değişen paternlerle beraber hızlanmakta olan da bir ülkeyiz. O E C D ülkeleri arasında internetin yaygınlık oranlarının artışının iki katı hızıyla Türkiye'de bugün yaygınlık oranları artmakta. Bunlar hep olumlu veriler açıkçası. Ama günün sonunda telekomünikasyon bir ölçek işidir. Kullanıcı sayısı arttıkça yatırımlar artar, yatırımlar arttıkça kullanıcı sayısı artar. Fakat optimum noktalara gelebilmek için yerleşik operatörlerin yatırım yapması biz de istiyoruz. Dolayısıyla bu altyapılar üzerinden de Millenicom gibi alternatif telekom operatörleri olarak müşterilerimize hizmet sunmaya devam edeceğiz.
Peki e, Aybars Bey, birazdan sohbetimize devam edeceğiz ama arkadan bir e, zannediyorum ki arama sesi geliyor. Ben onu kapatmanızı rica edeceğim. Bu arada iki tane önemli nokta var telekom sektörüne dair. Bir tanesi özellikle yeni dönemde Türkiye'deki e, özelleştirmeler ve iştiraklar, ortaklıklar. E, ikinci konu ise e, zannediyorum ki tabii Asya'da yaşanan bu sıkıntı hem e, Covid hem pandemi hem de tabii A B D, Asya, Çin arasındaki ticaret savaşlarıyla beraber teknolojinin transferinin biraz daha Avrupa, Amerika ve Batı ülkelere kayması. O yüzden dünyadaki büyük oyuncuları Türkiye'nin bu ülkelerle olan işbirliğini, bir yandan Rusya pazarı var, bir yandan Çin pazarı var ve bir yandan Avrupa Amerika pazarı var. Bunu da aslında konuşacağız. Aybars Bey, o tarafı da sorayım size. Küresel oyunculardaki aslında sıralama değişikliği, el değişikliği telekom sektörünü nasıl görüyorsunuz ve Türkiye'nin aslında bu ülkelerle olan ilişkisi ve bağı?
E, aslında bizim bulunduğumuz alanda biz Millenicom olarak sabit internet hizmeti sunan e, bir operatörüz. Gerek bizim kendi altyapımızdaki ihtiyaçlarımızı karşıladığımız ürünler, gerekse evlere götürdüğümüz modemler e, tamamen aslında büyük oranda yurt dışı kaynaklı e, ürün sağlayıcılardan gelmekte. Bu çip krizi adı altında duyduğumuz veya çeşitli başka parametrelerle beraber ülkeler arası ambargolar gibi değişimler doğrudan bize de yansımakta. Biz burada tabii kullanıcılarımızın mağdur olmaması için elimizden geleni yapıyoruz ve burada olabilecek değişimlere, trendlere ayak uydurmak için arayışlarımızı sürdürüyoruz. Bir üretici olmadığımız için doğrudan hani bizi etkileyen bir konu olmamakla beraber tedarikçilerimiz ve dünyada olan biten açısından bu genişlemeler, bu kaymalar, teknolojinin kaymaları bizi de tabii çok doğrudan etkiliyor. Biz burada olabildiğince kullanıcılarımızın mağdur olmaması için olabilecek en mantıklı, en cazip fiyatlardan satın almalarımızı yapıp bunu kullanıcılarımıza yansıtmanın peşindeyiz. Bizim için açıkçası öncelik seçenekleri en iyi şekilde kullanıcılarımızın lehine değerlendirebilmek.
Çok teşekkür ediyoruz Aybars Bey değerli katılımınız için. Bu arada e, kapatmadan önce Millenicom olarak da ben bu yılki hedeflerinizi de rica edeyim. Onları da paylaşın, sonrasında tamamlayalım.
Tabii ki. Ben Millenicom adına aslında bir anlamda alternatif operatörler adına da konuşuyorum. Biz alternatif operatörler altyapısını kendisi aslında yapmayan ama yerleşik operatörlerin altyapılarını kullanarak da, örneğin biz iki altyapı sağlayıcı operatörle de şu anda çalışıyoruz. Müşterilerine hizmet sunan bir operatörüz. Bizim fiziksel bayilerimiz de yok. Biz tamamen dijital dünya üzerinden, internet üzerinden müşterilerimizle olan ilişkimizi sürdürüyoruz. Dolayısıyla bizim merkezimizde tamamen müşteri var ve biz bu altyapı sağlayıcıların sağlayabildiği tüm altyapılar, bu yarın öbür gün beş G'de olabilir, e, müşterimize sunmak üzere bir yapı oluşturduk ve bir çevik bir yapıyla, kolay anlaşılır süreçlerle en uygun şekilde fiber hızında interneti bugün müşterilerimize sunmaktayız. Gelecekteki hedeflerimiz de yine bu şekilde aslında büyümeye devam etmek. Yıldan yıla büyüme oranları bizim sektörümüzde artıyor. Bununla beraber regülasyon, yani düzenleyici adımların da alternatif telekom hizmetlerinin biraz daha cazip hale getirilmesi üzerine yapılması durumunda Millenicom gibi operatörlerin sayısının artması veya pazar payının artması tüketici rekabeti, tüketicinin lehine olacak bir rekabet yaratacaktır. Dolayısıyla burada kazan kazan bir yapının oluşabilmesi için ve büyümelerimize devam edebilmemiz için altyapı sağlayıcı yerleşik operatörlerden daha fazla pazar payı almaya başlayan, daha fragmente olan, daha çok oyuncunun olduğu, daha tüketici lehine, daha çok müşteri vaadiyle çıkan operatörlerin olması için biz de yeni günlere hazırlanıyoruz açıkçası. Büyümemiz devam edecek çünkü henüz çok işin başlarındayız alternatif operatörler olarak. Müşterilerimizin de istediği ihtiyaçları her ne olursa ona uygun olarak yapılanıp sunmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum Aybars Bey katıldığınız için.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Şimdi içerideki kur fiyatlamasına bakalım çünkü ham madde fiyatları üzerinde